Merhaba arkadaşlar, Eskişehir Limit Özel Öğretim Kursu'nun düzenlediği A Y T sınavının kimya soru çözümleriyle beraberiz. Ben öğretmeniniz Halide Duran. on yedi, on beşinci soruyla başlıyoruz. Evet, mangan yirmi beş artı iki taneciyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hemen bakalım. Mangan yirmi beş. Şimdi ilk önce yirmiden sonraki elementler B grubu elementleri olacağı için bunların nötr halini bir açalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş nötr halinin açılımı. Şimdi ikinci öncülde nötr halinin periyodik sistemdeki yeri sorulmuş. Hemen bulalım. En büyük baş katsayı dört bize periyodunu verir. Dördüncü periyot. Son orbitalimizde ise S ile beraber üstleri topluyoruz. yedi. D orbitaliyle bittiği için B grubudur. yedi B grubu elementi. IUPAC'a göre yedinci grup elementidir aynı zamanda. Yani ikinci öncül doğru. Sonra iki elektron verilmiş haline bakalım. Şimdi iki elektron verdiğimizde, yani artı iki yük aldığımızda son yörüngeden elektron veririz. Son yörüngede baş kuantum sayısı en büyük olan, yani baş katsayısı en büyük olan orbitaldir. Yani dört S orbitalinden vereceğiz ve dört S orbitali ne yapacak? Kalmayacak. Şimdi yazarsak onu da daha net olarak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, üç D beş, artık dört S orbitali yok. Buna göre bakarsak birinci öncülde elektron dizilimi üç D üç orbitaliyle biter diyor. Hayır. üç D beş ile biter. Yanlış. Açısal momentum kuantum sayısı L eşittir sıfır olan, L eşittir sıfır olan demek S orbitali demektir. Buradaki elektronları sayıyoruz. iki burada, iki de burada, dört, iki de burada, altı. altı elektron vardır. Bu öncülde doğru. Cevabımız ne olacak? iki ve üç E şıkkı olacak. on altıncı soruya geldik. Sabit sıcaklık ve hacimde kapalı bir kapta eşit kütleli kükürt, trioksit ve neon gazları bulunmaktadır. Kaptaki toplam basınç iki atmosfer olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi eşit kütleli bunlar. Hemen bunları eşit kütle haline getireceğiz. Ee, bakalım bu yirmi gram normalde. Bakın M A'sını bulduğumuzda bir molü yirmi gram. Bunun bir molü seksen gram.
Şimdi bir molleri seksen gram, bir molü yirmi gram. Çünkü M A'ları bize bir molü verir. Şimdi bunları eşitleyeceğim. O yüzden eşitlemek için molle çarpmamız gerekir. Şimdi seksende eşitleyelim. O zaman bunu bir ile çarparım. Bunu dört ile çarparım. Çarptıklarımız bizim molümüz olur. Bunu bir molle çarptığım zaman seksen gram, bunu dört molle çarptığım zaman seksen gram. Demek ki şu anda kütleleri eşitledik. S O üçümüz bir mol, neonumuz dört mol. Buna göre bakarsak, birinci öncüle bakıyoruz. Diyor ki S O üçün kısmi basıncı nedir? Kısmi basınç kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı çarpı toplam basınçtır. Kendi mol sayısına bir demiştik. Toplam mol sayısı ikisinin toplamı neonla S O üçün çarpı toplam basıncı vermiş zaten bize iki atmosfer. Yerine koyduk. iki bölü beşten sıfır nokta dört geldi. Kükürt trioksitin basıncı, bu da doğru. Neonun mol kesrini sormuş. Mol kesri kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Kendi mol sayısına ne demiştik? dört. Toplam mol sayısına beş. bir artı dörtten dört bölü beş, bu da doğru. Aynı sıcaklıkta kaba toplam gaz kütlesi kadar. Toplam gaz kütlesi ne kadar? seksen, seksen daha yüz altmış gram toplam gaz kütlesi var. Helyum gazı ilave edersek toplam basınç dört atmosfer olur. Şimdi dört atmosfer olabilmeniz için mol sayınızın iki katına çıkması lazım. Yani on mol olmanız lazım. Bakalım on mol mu oluyor? M bölü M A'dan yüz altmış bölü dörtten kırk mol ilave ediyorsunuz. Yani dört atmosfer olması mümkün değil. Cevap ne olacak? bir ve iki B şıkkı olacak. Geldik on yedinci soru. X katısının sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişim tablosu verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur demiş. Tablo bizim için şu anda önemli. Buna göre X katısının sudaki çözünürlüğü egzotermiktir. Bakıyorum. Çözünürlük sıcaklıkla azalıyorsa ki burada olduğu gibi egzotermiktir. Doğru. on beş derecede yüz elli gram su elli yedi gram X katısı çözmüştür. Şimdi bakalım. Grafiğe bakıyorum. yüz gram su on beş derecede otuz sekiz çözmüş. yüz gram su otuz sekiz çözüyorsa yüz elli gram su ne kadar çözer? İçler dışlar çarpımı yüz elli çarpı otuz sekiz bölü yüzden bunları sadeleştirirsek elli yedi gram gelir. Doğru.
Geldik üçüncüye. on beş derecede iki yüz yetmiş altı gram doygun X sulu çözeltisinin sıcaklığı otuz beş dereceye çıkartılırsa yirmi gram X çöker diyor. Şimdi tabloya bakıyorum. Tabloda ne kadar çözeltim var? Burası önemli. Çözelti, çözücü artı çözünen. Çözücü artı çözünen. Şimdi bakıyorum. Çözücüm ne kadar tabloya göre? on beş santigrat derecede yüz gram çözücüm var. otuz sekiz gram da çözmüşüm. yüz otuz sekiz gram neyim var? Çözeltim var. Şimdi yüz otuz sekiz gram doygun çözeltiniz neye ısıtılmış? otuz beşe. Şimdi otuz sekiz çözüyordum, yirmi sekiz çözüyorum. Yani otuz sekiz çözerken yirmi sekize düşmüşsünüz. on gram ne yapar? Çöker. Yani yüz otuz sekiz gram çözeltide on gram çökme yaşıyormuşuz. Peki benim çözeltim ne kadarmış? Üçüncü öncülde iki yüz yetmiş altı grammış. iki yüz yetmiş altıda ne kadar çöker diyoruz. İçler dışlar, hatta şuradan da görebilirsiniz. İki katsa burası. Burası da iki kat artar. Yani yirmi gram çöker. Bu da doğru. Üçü de doğru. Yani E şıkkı olacak cevabımız. on sekizinci soru. Grafikte X, Y ve sodyum klorür sulu çözeltilerinin derişimine bağlı donma noktası değişimleri verilmiştir. Buna göre X ve Y maddeleri hangileri olabilir demiş. Şimdi bakalım, bizim için molarite, derişim ve donma noktası önemli. Çünkü donma noktası koligatif bir özelliktir. Derişim değiştikçe değişir. Şimdi bakalım Y'den. Y'nin molaritesi kaç? Bakıyorum dört molar. dört molarmış Y. Ve donma noktası da kaç T'ymiş? Hemen bakalım. Eksi dört T olmuş. dört molara dört T düşmüş. Bakalım sodyum klorü. Sodyum klorür dört molar. Ama donma noktasına bakıyorum. Kaç, şu noktaya bakıyoruz. sekize düşmüş. Eksi sekiz T. dört molar sekiz T düşürmüş. Tamam, devam ediyorum. X'e bakıyorum. Bakın X'te şuraya bakacağım. Tam kesişme noktalarına. Bunu unutmayalım. iki molar e, X eksi altı T düşürmüş. Şimdi bakalım. bire bir oranı var. Bakın dört molar dört T düşürdüğüne göre demek ki bunun iyon sayısı, yani tanecik sayısı bir olmalıdır. Çünkü tanecik sayısı çarpı molarite bize donma noktasındaki düşmeyi verir. dört çarpı birden dört T düşmüş. Burada ne olmuş? sekiz T. Demek ki ben dördü neyle çarpmışım? iki ile çarpmışım. Evet, bakın burada da iki iyon var görüyorsunuz. Sodyum ve klor.
iki iyon dört molardan sekiz T düşürmüş. Şimdi buna bakıyorum, iki molar iyon altı T düşürmüş. Demek ki burada ikiyi neyle çarpmam lazım altı T olması için? üç ile çarpmam lazım ki altı T olsun. O yüzden X'te demek ki kaç tane iyon var? altıdan üç tane iyon var. üç tane. Tanecik sayısı yani üç olmalı. Şimdi buna bakarsak Y'nin bir taneci olacak, X'in üç taneci olacak. Bir taneci olanlar şeker ve alkoldür. Ben şeker ve alkol alacağım. Alkol yok şu anda. B ve E şıklarında şeker var. Onları alıyorum. Bir de üç iyonlu bir tuz. Bakın buradaki tuzumuz bir, burada üç de burada dört. Burada bir, burada iki de burada üç iyonumuz var. Yani cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Geldik on dokuzuncu soru. Aşağıda bir ve iki numara tepkimeler ve bu tepkimelere ait standart şartlardaki entalpi değerleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru demiş, doğrudur denmiş. Bakalım, her iki tepkime de endotermiktir. Hayır. Çünkü delta H eksi işaret alıyorsa egzotermiktir. Artı işaret alsaydı egzotermik olurdu. O yüzden bu yanlış bir öncül. Birinci tepkime karbon monoksit gazının standart molar yanma entalpisidir. Evet, bakın bir mol karbon monoksit birinci tepkimede yanmış. bir mol yandığı için buna molar yanma entalpisi deriz. Doğru. İkinci tepkimede H iki O sıvısının standart molar oluşum entalpisidir. Şimdi bir elementlerinden meydana gelecek. bir mol olacak. Doğru. Ama bu gaz fazı için. Bize sıvı için sormuş. Yani burası sıvı olmalıydı. O yüzden bu öncül de yanlış. Cevabımız ne olacak? Yalnız iki, B şıkkı olacak. Geldik yirminci soruya. Sabit sıcaklıkta kapalı kapta tek basamaklı gerçekleşen tepkimesiyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi tek basamakta gerçekleşen bir hız tepkimemiz. Hızı K çarpı girenlerin derişiminden buluyorduk. Hemen buradan hız bağıntısını yazalım. K çarpı girenler kim? Azot. Kat sayıları ne yapıyoruz? Üst olarak geçiriyorduk. N iki çarpı H ikinin kübü olacak. Küp. Buna bakarsak A şıkkı doğru. B şıkkına bakıyorum. N iki gazı derişimi iki katına çıkartılırsa tepkime hızı da iki katına çıkar. Evet, çünkü Hız bağıntımızda azot gazımız var. Azot gazımızın derişimini iki katına çıkartırsak hız da iki katına çıkar. Doğru. H iki gazı derişimi yarıya düşürülürse tepkimenin hızı bir bölü sekizine iner. Evet, çünkü bir bölü ikisine indirdiğimiz zaman derişimi kübüyle değişeceği için bir bölü sekizine iner. Bu da doğru. Kabın hacmi yarıya düşürülürse tepkime hızı değişmez. Tepkime hızı derişime bağlıdır. Yani molariteye. Molarite de hacme bağlıdır. Hacmi değiştirirseniz hız değişir. Burada değişmez demiş. Yanlış. Tepkime e, sıcaklık arttıkça tepkime hızı artar. Evet, sıcaklık artışı her türlü tepkimenin hızını arttırır. Evet, cevabımız D şıkkı olacak. yirmi, yirmi birinci soru. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre proton artı veren maddeler eş, eş, asit. E, proton artı alan maddeler bazdır. Şimdi buna göre bakarsak e, reaksiyonlara aynı iyonu içerenleri alıyoruz. Hidrojeni fazla olan proton vereceği için asit. Buna asit bir diyelim, karışmasın çünkü. Bu da hidrojen alacağı için baz birdir. Bu da bazdır karşılığı. İşte bu ikisi biz konjüge asit baz çifti diyoruz. Şimdi aynı iyonlar içerenleri yine alıyorum, aynı iyonlar içerenleri. Hidrojeni fazla olan proton vereceği için, hidrojen vereceği için asit. Şimdi ikinci konjüge çiftimizi buluyoruz. Burada karşılığı da baz iki. Alta bakıyorum şimdi. Yine aynı iyonları, aynı atomları içerenleri bir alıyoruz. Hidrojeni fazla olan asit bir diyelim. Bu da karşılığı da baz bir. Diğerini aldık. Hidrojeni fazla olan asit, asit iki, baz iki. Şimdi çiftlerimizi bulduk. Buna göre hidrojen iyonu asit gibi davranır. Evet, yazmışız zaten asit bir diye. İyot iyonu ile hidrojen iyodürün konjüge iyot iyonu hidrojen iyodürün konjüge bazıdır demiş. Evet, bakıyorum bazı gördüğünüz gibi. Bunlar doğru. Su amfoter özellik gösterir. Şimdi şöyle bakacağız. Birinci tepkimede baz, ikinci tepkimede asit gibi davrandığı için hem baz hem asit özelliği gösteren maddelere amfoter deriz. Su da hem asit hem baz özelliği gösterdiği için amfoterdir. Amonyakla e, amonyum çifti konjüge asit bazdır. Evet, bakın birisi baz bir, birisi asit bir. Bunlar birbirinin çiftidir konjüge. Bu da doğru.
Amonyum baz gibi davranır. Hayır, bakın amonyumun altında da yazmışız asit bir diye. Asit gibi davrandığı için asit bir yazarız. Yani cevabımız ne olacak? D, E şıkkı olacak. yirmi iki. Yukarıda pil şeması verilen çinko, gümüş elektrokimyasal pili ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru demiş. Bakın tepkimeye bakıyoruz. Gümüş yükseltgenmiş, şey pardon çinko yükseltgenmiş, gümüş indirgenmiş. Demek ki çinko anot, gümüş katot. Demek ki gümüşün indirgenme potansiyeli çinkonun indirgenme potansiyelinden büyüktür. Çünkü katotta indirgenme olur. Çinko metali indirgendir. Evet, çünkü kendisi yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olan madde indirgen özellik gösterir. Bu da doğru. Tuz köprüsünde katyonlar gümüş artı iyonun bulunduğu kaba gider. Katyonlar katota gider. Gümüşte de katotta bulunur gümüş iyonunda. Bu da doğru. Yani cevabımız ne olacak? bir, iki, üç. Yani E şıkkı olacak. yirmi üçüncü soru. Demir klorür, demir iki klorür sıvısı normal koşullarda sekiz amperlik akım ile bir saat elektroliz edildiğinde katotta toplanan demir katısının kütlesi ve anotta toplanan klor gazının hacmini sormuş. Şimdi bulalım. Şimdi katotta toplanan kütleyi şöyle buluyoruz. Kütle eşittir M A çarpı akım çarpı zaman bölü, yani M A I T bölü doksan altı bin vermiş bakın Coulomb bu. doksan altı bin beş yüz diyorduk normalde. Burada doksan altı bin verdiği için öyle alacağız. doksan altı bin çarpı N. Hemen yazıyoruz. Demirin M A'sı. Burada çünkü toplanan kimi istiyorum ben? Demirin kütlesini istiyoruz. Demirin kütlesi. Hemen bulalım demirin kütlesini. Buraya küçük M yazalım. Demir kütlesi. M A'sı kaçmış bakın burada? elli altı. Akım sekiz. bir saat saniyeye çevireceğiz. Buradaki zaman saniye. bir saat üç bin altı yüz saniye. Zaten vermiş bakın burada. dokuz bin altı yüz çarpı N. Yani demirin değerliği. Bakın buradaki demirin değerliği nedir? Artı iki çarpı ikiden buradan sekiz nokta dört gram geldi benim demirim. Yani ya olacak ya C olacak cevap. Geldik. Şimdi klorun nesine? E, toplanan klorun hacmine gelecek. Şimdi şunu unutmayalım. Demir artı yüklü iyonu çözeltide bulunuyor. Katyonlar çözeltide indirgenir.
Ve tepkimemiz bu. Anyonlar ise yani klor ise yükseltgenir. Tepkimelerimiz bu. Şimdi ben bu çıkan klor gazının miktarını bulacağım. Nereden bulacağız? Devreden geçen elektron miktarları eşit olduğu için elektronlardan bulacağız. Şimdi bakın demir katısının miktarını bulduk. sekiz nokta dört gram. Hemen mol sayısını bulacağım. M bölü M A. sekiz nokta dört bölü elli altıdan buradan sıfır nokta on beş mol gelir. Tamam mı? Buradan bakın demir bir iken elektron iki. Yani bu da iki olduğu için sıfır nokta üç mol gelecek. Aynı miktar geçiyor. Burası da sıfır nokta üç mol. Geldik ikiye bir oranı var. Bakın kat sayılarına bakın. iki elektron çıktığında bir mol klor gazı oluşuyor. Demek ki benim klor gazım ikinin yarısıysa sıfır üçün yarısı sıfır nokta on beş mol olacak. on beş molün hacmini bulacağız şimdi. Bunu biliyoruz. bir mol gaz normal şartlarda yirmi iki virgül dört ise sıfır nokta on beş mol gaz kaç litredir? Buradan da üç nokta otuz altı gelir. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. yirmi dördüncü soruya geldik. Bir organik sorusu. Aşağıda bir çeşit meyve asidi olan malik asidin açık formülü verilmiştir. Sağlığa çok faydalı olan malik asit en çok elmada ve özellikle ekşimsi meyvelerde bulunur. Buna göre malik asit formülünde numaralandırılmış atomların hibritleşme türü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş demiş. Şimdi unutmayacağız. Karbon iki bağ yapıyorsa üç tane sigma yapıyor demektir. üç tane sigma da ne demekti? Biri S'ten, ikisi P orbitalinden gelecekti, hibritleşmeye katılacaktı. S P iki olacak. Geldik. Bir karbon dört bağ yapıyorsa biri S'ten, diğeri P'lerden gelecek. S P küp. Yine aynı şekilde tekli bağlar yapıyorsa S P küp olacak. Yani bir S P kare, diğerleri S P küp, yani B şıkkı olacak cevabımız. yirmi beşinci soruya gelelim. Aşağıda formülü verilen alkil, alkenil ve aril bileşiklerinden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? Ee, şimdi bakalım. Yaygın adı diyor. Çocuklar yupak demiyor. Bakalım. Ee, bu bir etendir. Etendir. Etenden bir hidrojen çıkardığımız zaman etenil kökü olur. Yaygın adı vinildir. Doğru. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç, dört karbonlu E, bütandan çıkartılmış bir bütil kökü. Yalnız bakın sekonder karbondan çıkartılmış. Çünkü neden? Bu karbona bağlı iki tane karbon atomu var. Bir karbona bağlı iki tane karbon atomu varsa bu karbon sekonder karbon atomudur burası. Sekonder karbon atomundan siz bir hidrojen çıkartıyorsunuz, çıkartıyorsanız da buna sek diyeceğiz, karbonları sayacağız. Sekonder bütil yani sek bütil. Doğru. Bakıyoruz bir, iki, üç karbondan oluşmuş bir alken. Buna ne diyoruz? Bunun özel ismi var. Allil kökü. Doğru. Heh, şimdi geldik. Bu bir benzen halkası. Benzen halkasından bir, bir hidrojen çıkardığımız zaman fenil ya da aril kökü oluşur. Benzil kökü oluşmaz. Benzil kökü oluşabilmesi için tolüenden yani metil benzenden çıkarmanız lazım. Şu benzil köküdür. O yüzden cevabımız D şıkkı. Tersiyer bütilde doğru. Çünkü tersiyer karbon atomundan çıkartılmış bağımız, bir hidrojenimiz ve dört tane karbon olduğu için tersiyer bütil kökü deriz. Bu da doğru. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. yirmi altıncı soru. Bileşiklerin hangisinde cis trans izomeri görülmez diyor. Şimdi çocuklar cis trans olması için ilk önce çift bağlı yani bir alken olacak. Alkene bağlı gruplarımız iki aynı grubumuz aynı yöne bakacak. Diğerleri farklı da olabilir, aynı da olabilir. Önemli değil. İki aynı grup olacak. Şimdi buna bakıyoruz. İki bütene bakalım. Hemen yazıyorum. İki büten ne demek? İkinci karbonda çift bağ olan bir yapı. Şu yani. Şimdi bunu şu şekilde açarsak, yani şu şekilde gösterirsek şöyle yapıyoruz. Çift bağ gösteriyoruz. Bağlı olan grupları bu şekilde açıyoruz. Gördüğümüz gibi bakın gösteriyor. Şu anda cis yazdım ben. Gruplar aynı yöne bakıyorlar. Yani cis trans gösterir. Şuna bakalım. iki bromo eten. Şöyle yapayım daha rahat olsun. iki bromo büten. Yine çocuklar büten yazıyoruz. Şöyle. İkinci karbonda ne varmış? Bromo varmış. Şurası C H üç. Burası H. Burası C H üç. Yine aynı bakın şöyle yazıyoruz. Çift bağın olduğu karbondaki bağları böyle tek tek gösterirsek.
Bakın yine aynı grup oldu. Aynı yöne bakıyor. Yine cis oldu. Bu da olur. Bunlar gitti. Geldik. üç. Şuraya yazıyorum. üç etil iki penten. Hemen yazalım. üç etil. Şimdi birinci karbon. Şöyle ilk önce karbonları yazarsak daha güzel görünür. Ana zincirimiz karbon çünkü. bir, iki, üç, dört, beş karbonlu. İkinci karbonda çift bağ var. Üçüncü karbonda da etil grubu var. Şimdi diğerlerini yazıyoruz. H, H, pardon H olmaz, dört bağını tamamlayacağız. C H üç olduğu için. Burada H yok artık. Bu C H iki, C H üçe bağlı. Bakın yine yukarıda yaptığım gibi göstereceğim. Karbon çift bağ alıyorum. Tek tek bağları gösteriyorum. Bakın şurayı kapatıyorum. C iki H beş. Burada H var. C H üç var. Bakın görüyor musunuz? Aynı grup olmadı bağlı olan ve bir karbona, çift karbona bağlı olan iki aynı grup oldu. Çift bağlı karbonlardan yan yana olan kısımlarda iki aynı grup bağlı oluyorsa gördüğümüz gibi C iki H beş, C iki H beş orada izomerlik görülmez. Yani C şıkkında görülmüyor. Evet, diğerlerinde de, zaten C şıkkını bulduk. Diğerlerine gerek yok. Geldik yirmi yedinci soru. Yukarıdaki fonksiyonel grubu içeren bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Bu bir keton gösterimi. Basit bir keton. İki aynı grup bağlanmış. Ne diyor? Keton sınıfına aittir. Doğru. İndirgendiklerinde sekonder alkol oluşur. Evet. Ketonlar indikle, indirgendiklerinde sekonder alkol oluşur. Doğru. En küçük üyesi üç karbondur. Evet, en küçük üyesi asetondur. üç karbonludur. Doğru. Genel formülleri C N H iki N O'dur. O da doğru. Yükseltgendiklerinde karboksilli asit oluşur. Hayır, ketonlar hiçbir zaman yükseltgenmez. Cevabı ne olacak? E şıkkı olacak. Ketonlar indirgenir ama yükseltgenmez. Burada sorularımız bitti. Herkese iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.